Neyse ya, bilgisayar oynamaktan sıkıldım. Hemen dışarı çıkayım bari de biraz hava alayım ya. Bilgisayarda sıktı beni. Neyse yukarı, yukarı gidiyorum, dışarı çıkayım. He? O ne ya? Elmas sandık. Bu ne? Tabela. Senin için bıraktık. Benim için mi bıraktınız? Allah Allah, kim bıraktı acaba? Köylü. Lan köylü, sen mi bıraktın?
Hayır, ben niye bırakayım dostum? Biz de bilmiyoruz kim bıraktığını.
He, tamam tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim, açıyorum. Oha! Oha, çok iyi. Elmas, zümrüt, kredi kart. Ne oluyor lan? Kim bıraktı? Köylü de bırakmamış. Bırakmamışlar. Kim acaba? Şunu kırayım. Kim bıraktıysa Allah razı olsun. İnşallah tuzak muzak değildir. Alıyorum bunları. Tamamdır. Alalım şunları. Şöyle koyalım. Ha, koyalım diyorum, alalım. Allah Allah. Kim bıraktıysa Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar, bunlarla istediğim yapabiliyorum mesela. Şunu kırayım. Bu ne işe yarıyordu? Çit. Aynen. Kendimi korumaya alabilirim. Yağmur yağıyor. Mesela bakın. Elmastan yapabiliyorum. Bakın. Şöyle elmaslardan yapabiliyorum. Yatak, yatağımı böyle yapabiliyorum. Hangisi güzel, yorumları yapmayı unutmayın. Büyük ihtimal bu güzel. Gökkuşağı renginde. Ee, başka ne var? Kredi kart neymiş? bir iki sıfır dokuz tamamdır. bir iki sıfır dokuz. Pardon. beş bin. Oha. Nasıl çekiyorduk lan bunda? Heh. Şöyle. iki yüz elli iki yüz elliyi bir çekelim şimdilik. Geldi herhalde. Aynen geldi. Nerede bakalım? Envanterde yer yok. Çekemedim ama çekebilirim istesem. Bazı şeyleri buraya koyayım. Tamamdır. Köylüleri de e, elmas vereyim. Neyse şöyle gidelim.
Alın. Bunlar da sizin olsun köylüler.
Teşekkür ederim Batu, Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek. Yardım, yardım etmek her zaman güzel bir şeydir. Unutmayın. Yatağa koyabiliyorum işte, bu öyle şey koyabiliyorum. Kredi kartımdan para şey yapam. bir iki sıfır dokuz. Hem sizi görmüş olun. iki yüz elli diyorum. Nasıl? iki yüz elli? Gelmedi. Allah Allah. Ben mi bir yere tıklamam lazım? Unuttum ben bunu. Ha, dört bin beş yüz. beş binden aynen geldi şimdi. Bakın. Envanterimdeymiş bütün paralar. Bunlarla istediğimi yapabilirim. Kim bıraktıysa Allah razı olsun. Çok zengin oldum. Neyse. Başka ne yapabiliriz? Zümrütlerle işte. Bakın zümrütlerle istediğimi yapabilirim. Ee, şu evi bilen işte evimi istediğimi yapabilirim. Zümrütten, altından, istediğimden yapabilirim. Şu anlık kalsın ama. Şöyle tepeye çıkalım. Bunları işte güzelleştiririm. İki katlı, üç katlı yaparım evimi. O kadar zenginim. Neyse. Videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.